Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuklarım PosBasit Satış ve Büyüme Yöneticisi Yavuz Selim Akçınar ve Birleşik Ödeme Tahsilat Ürünleri Kıdemli Direktörü Bülent Layık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Teşekkürler.
Her iki konuğumla birlikte bugün sanal post pazarını konuşacağız. Son trendleri konuşacağız. Sanal post pazarındaki yeni çözümleri konuşacağız. KOBİ'lere katkılarını konuşacağız. Bir diğer önemli konuğumuz da iki farklı fintech şirketi burada konuğumuz. Fintech ekosisteminde rekaberlik neden önemli? Rekaberlikle ekosistemin büyümesi e, neyi ifade ediyor, bunu konuşacağız ve elbette ki PosBasit'in önümüzdeki dönem hedeflerini konuşacağız. Yavuz Selim Bey, öncelikle sizle başlamak isterim. Şimdi PosBasit tabii ki İnşa Ventures yapısı altında kurulmuş aslında bir ürün ama daha önce İnşa Ventures'ı konuk ettiğimizde genel müdürünüzün açıklaması aslında bu içerideki ürünlerin zaman içinde birer şirketlere dönüşerek e, exit'ların yapılması gibi uzun vadeli planlar var.
Evet. Doğru. Doğru.
Bu da önemli bir e, ne diyelim fintech ekosistemi içinde aslında bir e, iş yapış modeli de diyebiliriz buna.
Doğru.
Dolayısıyla hangi amaçla kuruldu PosBasit ve e, piyasadaki diğer sanal post çözümlerinin ayıran özellikler neler? Oradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle biz PosBasit tabii e, İnşa Ventures Albaraka Türk'ün bir iştiraki. Burada temelde finans dünyasında biz mümkün olduğunca müşterilerimize, bireysel müşteriler, KOBİ müşterileri, enterprise seviyedeki müşterilerimize çözüm üretmek istiyoruz. Finans dediğimiz zaman tahsilat dünyası tabii bunun en önemli noktası. Yani tahsilat fonksiyonlarını icra etmek. E, PosBasit'i aslında biz bu bağlamda kurduk. Özellikle e, rekabetçi avantaj noktasında da biz üç yüz altmış derece KOBİ'ler başta olmak üzere e, tahsilatlarda ve e-ticaretlerinde çözüm sağlamak üzere kurduk. PosBasit bir sanal pos, temelde ödemeleri almak üzerine, yani internet sitesi üzerinden ya da firmaların kendi fiziki olarak yerlerinde yaptığı e, mail order sistemlerine benzer ödemeleri aldıkları bir sanal pos platformu. Fakat tek başına bir sanal pos değil, biz PosBasit'te bir ekosistem kurguladık. üç yüz altmış derece bir e-ticaret yapan firmanın işte neye ihtiyacı olur? Kargoya ihtiyacı olur, envantere ihtiyacı olur, envanter yönetim yazılımlarına, çeşitli yazılımlara ihtiyacı olur. Biz burada kendi rekabet gücümüzle ve piyasadaki know-how'ımızla birlikte e, iş ortaklarımızla birlikte bir çözüm dünyası oluşturmak ve bunu mümkün olan en minimum maliyetlerle en hızlı şekilde müşterilerimize sunmak üzere e, hizmete geçirdik, hizmeti aldık. E, bizim daha öncesinde kurduğumuz bir Alnio cep posumuz vardı. Burada tabii hizmet noktasında, destek noktasında ciddi bir tecrübemiz oldu ve çok da güzel sahadan dönüş aldık. Buradan hareketle pek tabii ki bahsettiğiniz gibi bütün İnşa Ventures ürünlerindeki hedef olan en nihayetinde bunu kendi başına bir şirkete dönüştürmek, kendi başına ayrı bir kuruma dönüştürmek hedefimiz.
Peki az önce KOBİ'lerden de bahsettiniz. Bu sanal post çizim çözümü olarak girişimlere, KOBİ'lere nasıl bir avantaj sağlıyorsunuz? Bir bunu sorayım. Bir de tabii ki fintech dünyasında kendinizi nasıl konumluyorsunuz?
Şimdi fintech dünyasında dediğim gibi biz özellikle bankacılık bilgi birikimiyle birlikte aynı zamanda sahayı da dinleyen, sahadaki teknoloji tarafını özellikle dinleyen, finans tarafına çokça hakimdik ama teknoloji tarafından da gelen bilgi birikimle biz aslında KOBİ'lerin buradaki süreçlerini kolaylaştırmak istiyoruz. Öncelikle bir KOBİ e-ticarete başlamak isteyebiliyor, kimi zaman başlayabiliyor, istediği seviyede bir hacim yakalayamayabiliyor, bir başarı yakalayamayabiliyor. Biz bunun önünü açmak için aslında KOBİ'lere dediğim gibi temelde üç yüz altmış derece bir ekosistemle destek vermek istiyoruz. Şimdi e, PosBasit de sanal post dünyasında en kritik şeylerden bir tanesi entegrasyon ve teknik süreçler. Maliyetler nasıl olacak, nerelerden kesinti yapılacak, bunun ücretini ben nasıl ödeyeceğim sorularını mümkün olduğunca en kolay şekilde, en hızlı şekilde entegre ederek sistemi aktif edebilecekleri bir yapıda kurguluyoruz. Ee, özellikle rekabetçi oranlarla desteklemek istiyoruz. Ee, rekabetçi oranlarla sahada gerçekten destekliyoruz. Başlangıçta e, firmalarla bir işbirliği yaparak onlarla birlikte büyümeyi hedefliyoruz. Ekosistemle destekleyici bir şey, az önce de bahsettim, destekleyici bir alan sağlıyoruz. Çünkü KOBİ'lerin sadece tahsilatlarınızı aldık ve hesabınıza geçirdik değil, başka ne ihtiyacınız olabilir, biz burada nasıl yönlendirebiliriz? Bunlarla alakalı bir katkı sağlıyoruz. Fintech dünyasında tabii tahsilatlar, yani ödemelerin tahsilatlar tarafında e, PosBasit konumlanıyor ama özellikle bahsettiğim bu e, ekosistemle biz e, çok daha büyük, çok daha kapsayıcı bir şekilde destek vermeyi amaçlıyoruz.
Hı hı. Şimdi İnşa Ventures'a baktığımız zaman daha önce de konuğumuz olduğunuz için e, yöneticileriniz oradan, e, o programdan <laughs> hafızamda kalanlar aslında sektörde birçok fintech'le işbirliğine gidiyorsunuz. Bunu da çok önemsiyorsunuz. Evet. Çok altını çiziyorsunuz. Yani e, ekosistemde rekaberlikte çok önemli bir konu kuşkusuz.
Doğru.
Dolayısıyla baktığımızda e, Birleşik Ödeme ile de masadasınız. İşbirliğine gidiyorsunuz. E, nasıl bir işbirliğiniz var burada? İnşa Ventures tarafından baktığımızda.
Şimdi biz öncelikle e, ürünleri ve hizmetleri geliştirirken şuna bakıyoruz. En hızlı, en sağlıklı ve en stabil şekilde biz bu çözümü nasıl hayata geçirebiliriz? Burada kimi zaman altyapısını kendimiz sağlıyoruz. Kimi zaman e, mevcut altyapıların üzerine belli başlı katkılar koyarak ilerletiyoruz. Günün sonunda rekaberliği önemsememizin amacı şu. E, biz post dünyasına gireli yaklaşık olarak, özellikle sanal post dünyasına gireli iki seneye yaklaşmak üzere. E, fakat bu dünya on on beş senedir olan bir e, ekosistem ve buradaki birleşik ödemenin bilgi birikimini alabilmek, onların know-how'ıyla beslenmek e, ki bu müşteri tarafını ciddi manada koruyan bir şey ki bu fraud senaryoları var. İşte post tarafında dolandırıcılık işlemlerine karşı güvenlik kaygıları var. Yine aynı şekilde altyapıyı sıfırdan benim kurgulamam, sıfırdan benim geliştirmemdense bir iş ortağımın hali hazırdaki tecrübesiyle kurguladığı bir çözümü ben de aynı şekilde kendi bilgi birikimimle desteklemem çok önemli. Nedir bu? Bizim tarafta özellikle finans, bankacılık ve sahada satış ve pazarlama aktiviteleriyle müşteriyi derinlemesine tanımamız aslında iş ortaklarımıza ciddi bir katma değer sağlıyor. İş ortaklarımıza biz bu şapkayla bir değer açıyoruz. Fakat bu kadar böyle niş pazarlarda post dünyası hepimizin, yani E, gündelik kullanıcıların bile, nihai kullanıcıların bile aslında bildiği bir şey POS, sanal POS dediğimiz çözüm. Ama derinine girdiğimiz zaman ciddi bir know-how var. Hem teknik tarafında hem süreçlerinde, ödemeler ve ödemelerden sonraki takip süreçlerinde. Biz bu yüzden yalnızca POSBasit'te değil, İnşa Ventures olarak ürünlerin geliştirilmesi, sahaya sürülmesi, sahadaki desteklerinin sağlanması noktasında uçtan uca birlikteliği önemsiyoruz. Çünkü pazar çok büyük. Yani bazen küçük gibi görünüyor, rekabet ediyoruz gibi görünüyor ama pazar çok büyük. Biz diyoruz ki birlikte güçlendirerek, birbirimizi besleyerek nihayetinde müşterilere çok daha kaliteli, çok daha güçlü bir hizmet sunabiliriz. Aslında temelde bizim rekaberlikte e, amacımız bu. Birleşik Ödeme ile beraber bu yolda ilerlememizin sebebi ise gerçekten tecrübeleri, know-how'ları ortada olan bir firma, sadece sanal post dünyasında değil, diğer birçok teknolojiyle birlikte destekleyen e, bir firma. Bu sebepten e, biz kendimiz bir efora girip altyapıyı sıfırdan kendimiz kurgulamaktansa bir arada yürümeyi, oradaki bilgi birikimi birleştirip kullanıcıya daha iyi bir hizmet sunmayı tercih ediyoruz prensip olarak.
Peki Bülent Bey, size döneyim. Anonsta da bahsettim, Yavuz Selim Bey de bahsetti. Siz de baktığımızda sektörde bu tarz işbirliklerine çok açık bir firmasınız. Evet. C E O'nuz İlker Bey'le de yaptığımız yayınlarda bunun altını çiziyor sık sık. Biz de sektörde izliyoruz yakından. Dolayısıyla sizin tarafınızdan bakıldığında Birleşik Ödeme tarafından PosBasit işbirliği ile ilgili siz neler söylemek istersiniz? Bu işbirliği size ve bu fintech sektörüne, ekosistemine ne gibi katkı sağlıyor ya da kullanıcı KOBİ'lere ya da işletmelere?
Hı hı. Teşekkürler Sefer Bey. Şöyle, e, tabii burada aslında üçlü bir fayda var aslında. Hem son kullanıcı anlamında, PosBasit tarafında ve Birleşik Ödeme tarafında aslında üçlü bir faydamız var aslında. E, bizim aslında buradaki birinci e, tabii ki e, know-how'umuz aslında kullandığımız bilgi birikimimiz. E, Yavuz Selim'in de bahsettiği gibi. E, Birleşik Ödeme çok eski bir firma ve çok uzun zamandır sektörde olan ve ciddi bilgi birikimi olan bir firma. E, biz de açıkçası burada e, kendi bilgi birikimimizle e, çok hızlı bir şekilde PosBasit müşterilerini aslında onboard ederek ki bunu otuz dakika gibi bir süre içerisinde hızlı bir şekilde yapmayı e, vaat ediyoruz müşterilerimize. E, dolayısıyla Albaraka Türk e, Katılım Bankası e, müşterilerine, e, e-ticaret yapmak isteyen müşterilerine çok hızlı bir şekilde sanal POS altyapımızı açmayı vaat ediyoruz. E, burada tabii ekosistemde şöyle bir katkımız var bakıldığı zaman. Normalde e, Albaraka Türk e, Katılım Bankası KOBİ'leri e, bakıldığı zaman aslında tek bir bankayla aslında çalışmak zorunda kaldıklarından dolayı belki bu e-ticaret işine girmekten bir şekilde soğuyorlardı. E, biz bu şekilde aslında e, burada PosBasit tarafında e, destek olarak altyapı anlamında sanal POS tarafında e, hem ekosisteme yeni oyuncular, yeni firmalar kazandırmaya, Hem müşterilerin oradaki e-ticaret isteğini aslında e, arttırıp aslında sektöre bir şekilde onları sokup e, hem PosBasit tarafına hem Birleşik Ödeme tarafına kendimizi e, bir şekilde katkı sağlamaya aslında öngördük. E, şu zamana kadar da oldukça e, iyi gittiğimizi de söyleyebiliriz.
Peki şimdi az önce e, rekaberliği konuştuk. Yavuz Selim Bey de altını çizdi. Hmm, siz baktığınızda bu rekaberlik sektöre ne katacak? Gelecekte şirketler bu kavramdan, kavramlar üzerinden, bu kavram üzerinden şekillenebilir mi? E, bu, bu konudaki bakış açınız nedir şirket olarak?
Hı hı. Kesinlikle. E, aslında şöyle, rekaberlik kavramı hani bizim bakıldığı zaman aslında e, çok daha yeni e, Türkiye'de duymaya başladığımız bir kavram ama aslında dünyada bu on yıldır geçkin süredir aslında duyulan bir e, şeydi aslında. E, biz aslında hem rekabeti hem rekaberliği destekliyoruz aslında. Şöyle ki e, rekabet evet hani önemli, e, kendimizi geliştirmemiz, yeni inovatif ürünler çıkartabilmemiz açısından kesinlikle önemli. E, ama rekaberliği de ben açıkçası şöyle tanımlıyorum. E, bardağın aslında boş kalan tarafını bir şekilde doldurabilmek aslında burada önemli olan. E, çünkü herkes her zaman her şeyi e, yapamaz. Burada mutlaka bardağın boş tarafı, boş tarafı her zaman her firmada mutlaka e, vardır. E, açıkçası biz de e, bu rekaberlikten aslında kendimize e, ve PosBasit olarak aslında bir pay çıkartıp e, bu şekilde daha güçlü bir şekilde müşteri e, gidip e, kendi ürünlerimizi aslında gösterip bir şekilde bizimle işbirliği yapmalarını e, sağlamayı aslında e, vaat ediyoruz aslında. Bunda da bu zamana kadar başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki e, ödeme sistemlerinde sanal post dünyası Türkiye'de ve dünyada ne kadar yaygın? Hedeflenen noktada mıyız? Bu alanda e, son dönemde çok ciddi çalışmalar, yatırımlar var tabii ama e, geldiğimiz nokta itibariyle bir fotoğraf çekebilir misiniz sektörü?
Evet. Evet. Tabii ki. E, zaten biliyorsunuz geçen sene itibariyle aslında e, Mart ayında bir ekonomi programımız yayınlanmıştı. Bununla beraber de aslında regülatif olarak da aslında e, sektörde ciddi değişiklikler olmasını öngörüyoruz aslında iki bin yirmi iki yılı içerisinde.
Hı hı.
E, sanal post tarafı e, gayet iyi gidiyor. Hani rakamlar da aslında bunu destekliyor. E, hatta birkaç veri verecek olursak da geçen e, sene, şey, e, pardon Mart iki bin yirmi bir verilerine baktığımızda işte yüz on milyon e, gibi bir işlem adedi varken bu Mart iki bin yirmi ikide şu anda yüz altmış iki e, milyon adetlere ulaştı.
Hı hı.
E, keza cirosal olarak da burada bir e, hızlanma var. İşte bir önceki yıl otuz üç milyonlarda Mart ayında geziyorken şu anda altmış altı milyonlara geldik. E, geçen sene gene Kasım iki bin yirmi bir e, ayında e, biliyorsunuzdur mutlaka e, genel ticaretteki payın yüzde yirmisi e-ticaret üzerinden döndü ki bu bizim için gerçekten bir milattı aslında.
Hı hı.
E, dolayısıyla evet hızlı gidiyoruz, bunu söyleyebiliriz ama maalesef yeterli düzeyde miyiz? Hayır, kesinlikle değiliz.
Hı hı.
E, gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman hani Türkiye'de şu anda yüz tane e, kişiden kırk dördü internet üzerinden alışveriş yapıyorken bu batılı ülkelerde e, yüzde seksen altılara kadar çıkmış durumda.
E, iyi gidiyoruz. E, dediğim gibi bir üst level'a çıkmak için e, az bir yerimiz kaldı. E, ama dediğim gibi maalesef şu anda hala birazcık daha geride olduğumuzu söyleyebiliriz.
Sizin bu noktada eklemek istedikleriniz olur mu Yavuz Selim Bey?
Sanal post dünyası dediğimiz gibi özellikle e, Bülent Beyler zaten bahsettiler. Yani globalde ve Türkiye'de de çok hızlı bir şekilde. Çünkü Türkiye'de de e, biliyorsunuz birçok araştırma şeyi gösteriyor. Yani bireylerin bir ticarete girebilme, bir şekilde başka bir finansal kaynak kanalı edinmeye yönelik çok ciddi işte e, kripto paralarla alakalı ya da farklı alım satım piyasalarıyla alakalı Türkiye'deki vatandaşların çok talep e, gösterdiğini, çok oraya meylettiğini görüyoruz. Aslında pandeminin etkisiyle birlikte bu bir fırsat oldu. Yani internet sitesi üzerinden ben kendim bir mal üretebilirim ya da alıp satabilirim ya da yarı işlenmiş bir malın üzerine bir değer katarak bunu ben piyasada pazarlayabilirimin görülmesi, gösterilmesi, insanların buna inanması ya da bugüne kadar belli bir lokal dükkanında e, mal satmış, hizmet satmış ama kalitesini daha uzaklara taşıyabilmek isteyen insanlar için böyle bir dünyanın görülmesi çok hızlandı. Pandemi bunu çok ciddi kolaylaştırdı. E, bu da sektör adına bence e, sevindirici bir şey. Çünkü e, genel olarak toplum adına da başka bir ticaret kanalı, başka bir gelir kanalı açılabilecek bir alan oluşturdu.
Hı. Peki şimdi e, bu e-pazar yerlerinde tüketici koruma ve haksız rekabeti engelleme olarak Ticaret Bakanlığı bir e, e-ticaret düzenlemesi duyurdu. Bu sektör için çok önemli, konuşuldu da. E, sizin bu düzenlemeye ilişkin bakış açınızı merak ediyorum.
Aslına bakarsanız düzenlemenin detaylarına ben henüz ulaşabilmiş değilim. Birkaç kanaldan denedim. Daha çok haberler üzerinden eriştik. Fakat gelen bilgi zaten anlamlı ve tutarlı bir bilgi. Şöyle, regülasyonun genel çerçevede özellikle bir finansal işlem olan bir alanda regülasyonları biz genel itibariyle destekliyoruz. Çünkü bir yapısallaşma, özellikle bu kadar hızlı büyüyen sektörlerde bir yapısallığa gidilmesi, nihai kullanıcıyı etkileyen bir alanda bunların mağduriyetlerinin engellenmesi ki bugün biz e-ticaret tarafının böyle çok güzel yönlerinden bahsettik ama bu imkanlar aynı şekilde fraud işlemlerinin de e, aynı hızla büyümesine, genişlemesine imkan sağlayan bir alan ve bununla bizler tüketici olarak karşılaşmadığımız zaman bu mağduriyetle yüzleşemeyebiliyoruz ama ne zaman ki bu mağduriyetle karşılaştığımızda buradaki güvenlik uygulamalarının ya da regülasyonların, koruyucuların, e, bu koruma metotlarının ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi elektronik pazar yerleri özellikle az önce bahsettiğimiz büyümede hem KOBİ'lere hem esnaflara hem şahıslara çok güzel bir alan açtılar. Yani hı hı. sıfırdan kendi web sitemi nasıl yapacağım, pazara nasıl gireceğim, bütün bu altyapıyı nasıl kurgulayacağım dedikleri yolda, yerde böyle yollarına bir şemsiye gibi bir alan açıldı. Ciddi manada burayı destekledi. Fakat aynı şekilde dediğim gibi ticaret büyüdükçe olayın riski de büyüyor. Ticaret Bakanlığı özellikle burada birkaç tane şeyden bahsetmişlerdi. Özellikle cüzdan uygulamalarıyla alakalı haberlerde geçen aslında bu şekilde. Yine aynı şekilde haksız rekabetin engellenmesine dair satış verilerinin korunmasıyla alakalı, kişisel verilerin korunmasıyla alakalı ve yine aynı şekilde sahada çokça bunu görüyoruz. Hatta dropshipping diye adlandırılıyor. Yani çekirdek işinin bir ticaret olmayan kişilerin internet üzerinde sanki bir ticaret yapıyormuş gibi bir alana girmesini ve dolaylı yoldan tüketicinin mağdur olmasını engelleyici bir yapı. Biz bu noktada Ticaret Bakanlığı adımını güzel görüyoruz ama bazen regülasyonlar tam manasıyla oturana kadar, sahadan gelen geri bildirimler dinlenip oturtulana kadar bazı mağduriyetlerin çıkma ihtimali oluyor.
Her sektörde olan düzenlemede benzer sorunlar yaşanıyor.
Aynen öyle. Aynen. Bütün, bütün yani bankacılık tarafında dediğim gibi biz uzun zamandır gördüğümüz şey finans dünyasında da aynı şekilde. Bir regülasyon geldiği an bunu nasıl yapacağız, nasıl uygulayacağız, nasıl geri bildirim vereceğiz ama genellikle e, karar alıcıların da sahayı dinleyerek birazcık daha esnetme ya da daha iyiye evirme yönünde bir meyili oluyor. Bu olana kadar eğer süreci dikkatli yürütebilirsek, e, şahısları koruyacağız, tüketicileri koruyacağız derken e, iş yerlerini, firmaların bir mağdur olmasının önüne geçersek inşallah bütün sektörlerde olduğu gibi burada da bir yapısallığa bürünmek, e, büyümeyi çok daha sağlam zemin üzerine oturtarak güçlendirecektir diye düşünüyoruz.
Bülent Bey, sizin bu konuya eklemek istediğiniz olur mu?
Aslında Yavuz Selim gayet güzel özetledi. Ya ben de katılıyorum aslında. Ya biz bunun aslında bir benzerini iki bin on beş yılında da yaşamıştık aslında. O zaman da e, ödeme sistemleri tarafında işte yeni regülasyonlar, işte lisans e, çalışmaları yapılmıştı vesaire ki daha sonrasında bunun artarak devamının geldiğini de görüyoruz.
Hı hı.
Geçen yılda dediğim gibi bu artarak, e, katlanarak gelmeye devam etti. E, kesinlikle Yavuz Selim'in dediğine katılıyorum. Yani e, ben açıkçası çıkan e, şeyleri olumlu buluyorum. E, ama kesinlikle bunlar tabii ki yıkıcı olmaması lazım. E, koruyucu olması lazım. E, İnşallah da bu yönde de e, gerekli düzenlemeler olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
İnşallah.
Ya, regülasyonda zaten önden bir haberler çıkıyor, taslaklar dolaşıyor. Bunu birçok alanda, bankacılıkta gördük.
Aynen.
Şimdi son dönemde kripto varlık tarafında görüyoruz.
Aynen.
Bir tepki ölçülüp sonra bir şeyler çıkıyor ki genelde de yapıcı çıktı. Şimdi şey yapmak gerekirse regülatörlerin de hakkını teslim etmek e, gerekir diye düşünüyorum.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle, kesinlikle.
Umarım önümüzdeki dönemde hem kullanıcı tarafı hem ekosistemin büyümesi adına e, doğru bir iş yapılmış olur diyelim. Peki şimdi e, PosBasit olarak önümüzdeki dönem hedefler neler onu soracağım. Ee, yayın öncesinde sohbet ettik. Daha önce genel müdürünüzü ağırladığımızda sohbet ettik. Aslında siz içeride Insha Ventures olarak ürünler çıkıyor. Sonra bu ürünleri hedef şirketleştirmek ve e, zamanı geldiğinde de tabii ki her girişimde olduğu gibi bir exit etmek. Ama exit'e kadar en azından önümüzdeki iki yıl, üç yıllık vadede sizin planlarınız neler PosBasit?
Evet, İnşa Ventures'ın aslında kuruluşu da böyleydi. Albaraka'nın böyle bir iştirake girişmesi. Çünkü e, bunları belli bir büyüme noktasına, hayatta kalma noktasına getirdikten sonra kendi başına e, bir kuruma dönüştürmek, kendi başına bir ticari işletmeye dönüştürmek gerçekten büyümesini hızlandırıyor. Bizim aslında sekiz dokuz tane fintech'imizin tamamında amacımız bu. Yatırımı açabilmek, diğer paydaşlarla besleyebilmek, bunları ayrı bir şirket haline getirmek ve büyütmek. PosBasit'te de aslında nihai hedeflerimizden bir tanesi bu. Fakat bu nihai hedefe giderken bizim en önemsediğimiz şeylerden bir tanesi az önce bahsettiğim gibi e, biz Eğer pazardaki işte finans kuruluşlarıyla ya da büyük teknoloji kuruluşlarıyla rekabet edemeyecek KOBİ'leri de desteklemek istiyoruz. Kendi rekabet ve bilgi birikimimizle. Bu yüzden bunu koruyacak şekilde e, biz maliyetlerimizle, desteklerimizle her zaman bütün segmentlerden, yani sadece çok büyük firmalarla çalışayım değil, küçük ve orta ölçekli firmaları da aynı o rekabet avantajını sağlayacak bir hızla e, büyütmek istiyoruz.
Ki içinden geçtiğimiz önümüzdeki dönemde beklenen ekonomik koşullarda çok ihtiyaçları olacak diye düşünüyorum böyle bir desteğe.
Evet, evet. Orada bir fırsat eşitliği sağlamak istiyoruz. Hızlı büyüyoruz. Çok hızlı ilerleyen bir şey var. Çok ciddi bir talep var. Ee, yani teknolojiyle, imkanlarla, maliyetlerle ve destek süreçleriyle bunu yaptığımızda sağ olsun sahadan da çok net olumlu bir dönüş var. Ekosistem dediğimiz o üç yüz altmış derece çözüm sağlamayı kesinlikle güçlendirmek istiyoruz ve önümüzdeki zamanlarda belki bir akademi gibi e-ticarete dair hiçbir fikri olmayan ama girmek isteyenlere de bir alan açmak istiyoruz. Özetle bunu diyebilirim.
Özetle bu dediğiniz ama akademiyi kısaca açar mısınız?
Yani e-ticaret dünyasına girmek isteyen firmaların bilmediği birçok şey var. Altyapı, ürünlerin satış pazarlama aktiviteleri, operasyonlarının sürdürülmesi kesinlikle.
Güvenliği.
Tüm bunları biz sıfırdan girmek isteyen, şu anda yapmaya çalışıyoruz ama bunu bir akademi yapısına büründürmek de hedeflerimiz arasında.
Bitirmeden çok kısa Birleşik Ödeme'nin önümüzdeki dönemde gündeminde neler var? Kısaca sizden de alayım Bülent Bey.
Tabii ki. Yani biz zaten geçen sene biliyorsunuz yirmi milyar T L gibi bir hacimle zaten kapanışımızı yaptık ki e, son üç yılda da yüzde üç yüz gibi büyüme kat ettik. E, geçen sene biliyorsunuz Oyak Yatırım'dan ciddi bir yatırım aldık.
Evet.
Onunla beraber işte kırk kişilik olan kadromuz iki yüz kişilere kadar çıktı. E, sene sonuna kadar e, on ülkede yurt dışında e, ofis açmayı planlıyoruz ki şu anda bunların iki tanesini direkt aktif olarak açtık. E, işte Azerbaycan zaten şu anda oldukça iyi gidiyor. İşte Romanya tarafında e, lisansımızı bekliyoruz ondan sonra. E, dolayısıyla ciddi hedeflerimiz var. Yine aynı şekilde büyümemize devam etmek istiyoruz. E, şu ana kadar da e, yolumuzda her şey olumlu ilerliyor diyebiliriz.
Peki her ikinize de değerli katkılarınız için, katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Sefer Bey.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Bugünkü konuklarım PosBasit Satış ve Büyüme Yöneticisi Yavuz Selim Akçınar ve Birleşik Ödeme Tahsilat, Tahsilat Ürünleri Kıdemli Direktörü Bülent Layık'tı. Her iki konuğumuzla birlikte hem biraz e-ticareti konuştuk, yeni çıkacak yasayı konuştuk, hem biraz sanal post sektörünü konuştuk. Bunun özellikle KOBİ'lere ve küçük işletmelere katkılarını, özellikle maliyet tarafındaki avantajlarını konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.